İyi günler değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bursa'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar. Bugün sizlere yumuşacık güzel bir pizza tarifiyle geldim. Nasıl yapmışım? Hemen tarifine geçelim. Ben yoğurma kabıma bir bardak ılık sütümü, bir bardak ılık suyumu ilave ediyorum. Bardak ölçüm iki yüz mililitre. Bir yemek kaşığı toz şekerimi, bir paket instant mayamı ilave ettikten sonra kısa bir süre makinemizle yoğuralım. Şekerimizin ve unumuz, e, mayamızın eridiğinden emin olana kadar kısa bir süre makinemizi çeviriyoruz. Hemen makinemizi kaldırıp unumuzu ilave edelim. iki yüz, iki yüz elli mililitre bardakla üç bardak un ilave ediyorum. Verdiğim e, süt ve unun e, ölçüleri iki yüz milimlik iki bardak, bir bardak su, bir bardak süt, iki yüz elli milimlik üç bardak un koyuyoruz. Ve kıvamı tam geliyor arkadaşlar. Yani siz yine de kontrollü ekleyin. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Çok sert veya çok da yumuşak olmayacak bir hamur ilave edici yapacağız. Makinemizi toparladıktan sonra hemen makinemizi kapatıp e, başlığımızı temizleyip üzerini streçle kapatıp mayalanmasını bekleyelim. Mayamızın iki katına çıkmasını bekleyelim. Buraya kadar gelen siz güzel takipçilerim, tariflerimi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu benimle de paylaşırsanız gördüğümde sizlere dönüş yaparım. Gördüğünüz gibi strecimizi çektik. Hemen mayalanmaya bırakıyoruz. Biz bugün elimizde ne malzeme varsa onlarla yaptık. Yeşil biberimiz, sucuğumuz, mısırımız, e, kaşarımızı rendeledik, hazırladık. Ve yazdan yaptığımız pizza sosumuz, kekikli, naneli güzel bir sos. Her yaz bunu yapıyoruz. E, bunu herhalde sizlere çekmedim. Bunu benden isterseniz yazarsanız çekerim yaza. Ve bizim mayamız geldi çok güzel. Hemen e, unumuzu masamıza serpip masamızı, şey, hamurumuzu kısa bir süre yoğuralım. Biz bugün pizzayı e, komşumun çocukları istediği için yapıyoruz. Bol bol istediler. Kıymet teyze hadi bize yapın, bizim canımız çekiyor diye. Biz de komşumla karar verdik. Çocukları kırmadık. E, bol bol pizzamızı yaptık çocuklarımıza. Hemen yaptığımız hamurdan fırın tepsisiyle üç tepsi e, pizza çıkıyor arkadaşlar. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Biz bir tepsi yapacaksanız e, malzemenizi daha az tutabilirsiniz.
İlk tepsiyi komşuma yaptırıyorum tabii ki. Ben çekmekte olduğum için tripodumu götürmedim giderken. Elimle çekmeye çalışıyorum. Hemen bir küçük oklavayla tepsi büyüklüğünde hamurumuzu açalım. Sizlerle paylaştığım tariflerin birebir ölçülerini videonun altındaki açıklama kısmına yazıyorum. Faydalanmak istediğinizde oradan bakıp yapabilirsiniz. Sizin çocuklarınız da muhakkak seviyordur. E, ben pizza yapmasını bilmiyorum, hiç yapmadım diyenlere fikir olması amaçlı e, bunu bugün çekmek istedim. Hafta sonu geliyor, evdeyken çocuklarınıza yapın. Çocuklarınız bayıla bayıla yesinler. Hemen bir çatal yardımıyla hamurumuzu deliyoruz. Çok kabarmamasını istediğimiz için. Hemen üzerine hamurumuzun sosumuzu ilave edelim. Bu sosu gerçekten yapın arkadaşlar. Elinizin altında olduğu zaman yazdan yaptığımız için misler gibi tazecik kokuyu açtığımızda gerçekten mükemmel bir sos. Yufkamızın her yerine serdik. Hemen üzerine bir tutam kaşar serpiyoruz öncelikle. Kaşarımızın çoğunu fırında on dakika pişirdikten sonra serpeceğiz. Üzerine sucuklarımızı ilave ediyoruz. Biz bu arada fırınımızı yüz doksan derece alt üst fanlı ayar açtık arkadaşlar. Bütün malzemelerimizi ilave ettikten sonra fırına verip on dakika fırında pişiriyoruz. E, fırından on dakika sonra çıkarıp bol bol kaşarını serpip bir beş dakika daha sürüyoruz. Bunun bilgisini de vermiş olayım sizlere. Yeşil biberlerimizi de ilave ettikten sonra mısırlarımızı ilave ediyoruz. Biz elimizde olan malzemelerle yaptık. Etli sevmeyenler mantarlı ve pörpülenmiş patlıcanla da çok güzel oluyor. Dilerseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Hemen fırınımıza veriyoruz ve benim tepsilerim gördüğünüz gibi üç tepsi hazırladık. Hepsini size şöyle tek tek çekeyim. Ve gördüğünüz gibi bir tanesini fırından çıkarttık. Hemen üzerine bol bol e, diğer kaşarını serpiyoruz. Dediğim gibi on dakika pişirdikten sonra üzerini daha bol kaşarlı yumuşak istiyorsanız bol bol, biz üç tepsiye e, yarım kiloluk kaşarımızı ilave ettik. Böldük yani. Ama tabii ki tek tepsi yaparsınız. Sizler daha az ilave edebilirsiniz. Dediğim gibi elinizde ne varsa, ne kadar varsa e, bol bol istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum.
Beni nerelerden izliyorsunuz değerli takipçilerim, bana yazar mısınız? Çok merak ediyorum hangi şehre, hangi illere ulaştığımı. Ve gördüğünüz gibi bizim e, pizzamız fırından çıktı. Bir beş dakika ilk sıcaklığının çıkmasını bekleyelim. Gördüğünüz gibi ilk sıcağı çıktıktan sonra güneş de biraz gitti. Az önce güneş vuruyordu. Hemen dilimleyip sizlere altını üstünü nasıl güzel piştiğini bunu göstereyim. Yapıp denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Siz pizzamın güzelliğini izlerken ben yavaş yavaş videomun sonuna gelmek üzereyim. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk bereket versin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, paylaştıklarımdan anında haberdar olmanız için bildirim zilini açmayı unutmayın. Tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle de paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerde, yeni videolarda buluşmak ümidiyle. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.